Arkadaşlar video çekmeden birazcık gelişeyim dedim. Suda iskelet gördüm. Elinde bu var. Yemin ederim bunu Game Mode'dan almadım. Kaydı başlatacaktım. Ama başlatamadım yani heyecandan. Tüccar da neyse o kazıklar bize. Oğlum bunu nasıl elde ettim ben? Kırılmazlık. Bir de ne vardı? Vuruş. Oha, okum var. Var ama bir tane. Sonsuzluk büyüsü olsaydı ben. Nö, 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 nö. Bu arada istiyorum çok kötü o büyüyü. Büyü çok iyiydi. Aa, kaçmak için benim inşa ettiğim kule. Neyse arkadaşlar, maden ineceğiz yine. Çünkü bana demir lazım. Eğer bir maden şeyini düşersem ona yerim. Mecburum. Üzgünüm. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın ilk canlı yayınımızı açacağız. Ben bunun için çok heyecanlıyım. Heyecanlı olanları yoruma bekliyorum. Gel git. <gasps> Yine demiri buldum. Arkadaşlar orada demir işime yarayacak. Çünkü benim zırh yapmam gerek. Zırhı unuttum. Zırh yapmazsam her halükarda sürekli ölebilir o. Biliyoruz. Kaç demir çıktı buradan? 7 demir. Ben bunu videodan sonra sıkacağım. Çünkü biliyorsunuz ki ocaktan çıkamıyorum bendeki bug yüzünden. Kafama çakıl düşerse ağlarım. Biraz karanlıklaşmaya mı başladı? Ben onu öyle. Evet, karanlıklaşmaya başladı. Çünkü delikten saptım. Çıksam geri yukarıda diyeceğim de çıkamam. Elma falan olsa aslında. Madenden altın toplamaya çalışacağım ki altın elma yapayım. Karşımda da hiçbir şey göremiyorum ki. Arkadaşlar siz de hiçbir şey göremiyorsanız videoda bu kısımda flash arttırırım. İnşallah değerli bir şey kaçırmamışımdır. Kaçırdıysam ağlarım ya. Üf, hiç de meşale de yapmadım. Niye hep hazırlıksız geliyorum ki?
Kırmak gibi bir şansım yok. Düşsem de düşeceğim artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur geri çıkacağım galiba. Ne oluyor? Hızlı kırdığım bloklara geldik. Bu ne? Envanterim dolu. Niye kıramıyorum? Saniye, ne buldum ben? Merak ettim şimdi. Arkadaşlar bekleyin. Ekranın parlaklığını arttıracağım diyecek mi? Ne? Bu ne? Zaten fullde. Ne yapacağım ya? Oyun asistanından buranın ışık seviyesini yükseltebiliyor muyum? Yapamıyorum da. Arkadaşlar mecburen geri çıkıyoruz. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Başka bir şey yapamam. Neyse en azından görmüş olduk, çıkmış olduk. Delikten sapmayacaktım. Neyse deliğe geri döneceğiz. Hiçbir şey de bulamadım. Ona sinirliyim hala. Ne kadar kaldı gerçekten? Çok kırmışız. Arkadaşlar bu arada ben videoda da buranın parlaklığını arttırmayı bilmiyorum. Mecburen ki herkes bir şey göremeyecek. Arttırmayı bilenler bana söyleyebilir mi yorumlarda? Lazım da sizin benim göremediğim sahnelerde bari siz görün. Bu arada gece görüş iksiri yapmamı isteyenler yorumlara direkt efekt de verebilirim ama komutu bilmiyorum. Bir arkadaşım bana göstermişti de komutu unuttum, komutu ya. Unutuyorum hep bir şeyleri. Demir kazmam mı kırıldı? Ya. 4 demirle de ne yapabilirim ki? Anca bot yapılıyor. Gözlük yapmak istiyorum ya. Hiçbir şey olmuyor bir istediğim gibi bu seride. Şöyle neyse arka planda yapmaya çalışacağım ben bir şeyler. Bu arada -1'e geldiğimde şey yapacağım. Yan sol, yan sol. Gerçekten çıktığım yerin yanına mı geldim? Gerçekten yana kassam olmuyor muydu? Arkadaşlar yorumlarda bana istediğinizi deyin. Ağlayacağım. Bu da mı kırıldı? Arkadaşlar elimde kazma kalmadı. Buna geçiyoruz. Bu da kırılırsa taş kazma yapmayı deneyeceğim. Yapamadık. Eksi 5'e gelmişim. Hala karşıma bir şey çıkmıyor. Çıksa da kazamam ki. Taş kazma yapmam gerek.
Bu da kırılmak üzere zaten. Crafting table. Crafting table'ım. Crafting table'da mı? Gitti. Arkadaşlar seriyi bitirebilirim galiba. 3. bölümde seri bitebilir bu arada. Çok zorlanırsam seriyi bitirebilirim. Bir tane eşyam var. Çok zorlanacağım. Kılıcım da kırılırsa artık yukarı çıkmak zorunda kalacağım. Niye diyor soranlar varsa o kardeşler buradan gitsin. Aynı yerde. Biraz daha alta ineceğim. Eğer bir şey çıkmazsa burada bölüm bitecek. Şaka şaka bitmeyecek. Bekle. Nerede? Arkadaşlar şu yukarıda şeyler de gözüküyor. Tamam, al şunu. Arkadaşlar %100 bu seri bitecek kesin. Üzgünüm ama bitirebilirim. Bana kalmış bir karar. Ama size kalmış. Eğer çok isterseniz bu serinin devamı gelir. Ama zorlanıyorum işte. Bu arada geçmiş olsun yazabilir misiniz lütfen yorumlara, hasta oldum da. Burnum akıyor ama şimdi sizi bırakıp gidemem ki. Bekleyin arkadaşlar. 2 dakika bekleyebilir misiniz? Doğruya şey var. Bekleyin. 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar ben tam bir unutkan olduğum için videoyu durdurmuşum. Ve geri de açmayı unutmuşum. 4 stack odun toplamam boşuna mıydı gerçekten? Sen şaka yapıyorsun. Video içinde bunlar yer almayacak. O kadar konuştum ya.
Ağlayacağım. Ya bu arada yemin ederim bunu yaptım. Neyse, siz benim yalancı olmadığımı biliyorsunuz. Ben de diyorum ki niye video ilerlemiyor? Sebebi kapattığımdanmış. Neyse açtım. En azından videoyu full kapatmadım. Sadece durdurdum. İyi yanı da o. Kapatsaydım. Açmayı unut. Bölüm az. Neyse. 10. dakikayı gördüm Allah'ım. Şükür yarabbim. Birazcık koyayım. Arkadaşlar bakın taş baltam bile var. Sırf bunu fitlemek için gitmiştim. Video kaydını açmayı unutmuşum. Canım çok sıkıldı şu anda. Neyse şu videoda şu karasını yapayım. Kapatacağım. 4. bölümü açarım. Yarın. Arkadaşlar bu arada karne gününde short videosu atabilirim. Karne aldık, kar tatiline giriyoruz diye. Kar tatili değil lan. Yaz tatili oldu, Allah kafam karışıyor. Bu sene 15 günlük mü? Kafam iyice bulanık oldu. 2026'ya karne almadan girdiğimiz için kafam Allah Allah şu anda. Onun kaçıncı karnem bu benim? Bir mi iki mi? Sizin de kafanız böyle karışıyor mu böyle olduğun zamanlar? Okul bu arada çok hızlı bitiyor. Ay baltam da kırıldı. Tabii baltayla toprak kırmaya çalışırsan orada yapmıyor biraz. Tahta kazmam yok mu? Taş kazmam varmış. Lan tahta küreğim var. Neyse. Taş baltaya daha ihtiyacım yoktu zaten.
Belli ki zemin de bu videoda yapacağım. 12. dakika olmuş bile. Ya ben senden anlamalıydım onu kapattığımı. Arkadaşlar bu sefer yine kaydı durdurmayacağım. Çünkü kesin unutacağım. Neyse 5 dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Benim tahta küreğim de kırıldı ve ayrıca açlık barım şimdi düşmüş. Yeni fark ettim. Örümcek gözü yeniyor mu? O yeniyor. Zehir verdi. Öleceğim kesin ya. Çabuk. Canlanma canlanma canlanma. Bir şey diyeceğim. 2 dakikalığına şuraya canlanma atacağım. Hayır. Demir kılıcımı alamadım. Demir kılıcımı alamadım. Boşalttım. Arkadaşlar bence şuraya attım. Benim tahta küreğim kırıldı. Nesini yapmakla uğraşamayacağım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar, görüşürüz. Bay bay.